Merhaba, bugünkü programın başlığı Suriye'nin muhtemel geleceği. Muhtemel diyorum çünkü yani bir takım şeyler belli oldu. Mesela HTŞ ile YPG anlaşma imzaladı. HTŞ ile Dürziler anlaşma imzaladılar. İmzaladılar ama arkasından anayasa taslağı konusunda itirazlar başladı. Yani gelişmeler değişik yönlerde açık olarak görünüyor. Yani Suriye'de ben daha önceki bir programda şöyle düşünmüştüm. Bir sonraki Suriye programına Suriye'de yeni iç savaş başlığıyla yaparım diye düşünmüştüm. Ama sonra dedim ki yok hayır şey olmaz ne derler. Daha durum belli değil. Biraz daha beklemek gerek. Şimdi niye yeni iç savaş diye düşünmüştüm. Çünkü kimsenin üzerinde durmadığı bir ülke var. İran. Suriye'de rejim değişikliği sonucu en fazla kaybeden ülke İran'dır. Çünkü işte Orta Doğu'da Hamas önemli darbelere yedi İsrail'den. Hizbullah yine İsrail'le savaşında zayıfladı. İran gerek kendi içinde yapılan değişik suikastlar sonucu gerekse de Suriye'nin devreden çıkması sonucu önemli oranda zayıfladı. En fazla kazanan ülke İsrail, arkasından Türkiye. Ama şunu unutmayalım, İran kesinlikle ve kesinlikle Suriye'yi bırakmayacaktır. Tabii Hizbullah'la beraber bırakmayacaktır. Bu durumda güçler dengesi savaşta yeniden oluşur. Eğer savaş, iç savaş devam ederse şöyle yeniden oluşur. Bir, Rusya alandan çekildi. Yani şeyde işte Akdeniz kıyısında iki tane üssü var. Onlar duruyor. Bunun dışında herhangi bir gelişmeye müdahale etmeyecek. Daha önce zaten Esad rejimi 10 yıldan fazla süren iç savaş sırasında Rusya'nın hava bombardımanları, İran ordusunun yoğun desteği ve Hizbullah'ın desteğiyle ayakta durmuştu. Yoksa Suriye'nin 10 küsur yıl dayanacak bir durumu yok. Böyle bir şey yoktu. Arkasından ne oldu? Rusya ABD ile Ukrayna konusunda anlaştı. Zaten bunun şeylerini görüyoruz. Trump'ın ve yardımcıların açıklamalarından da bunu açık olarak görüyoruz. Ve Esad'dan desteğini çekti. Neden? Çünkü Esad bir yük. Niye taşısın ki Rusya bunu? Tabii ki her ülke kendi menfaati düşünecek. Doğal olan bu. Desteğini çekince Esad rejimi zaten düştü.
Yani daha önceki programlarda da belirttim. Düşünebiliyor musunuz? Ülkenin başkenti Şam'ı bir tümen koruyordu. Tümenin komutanı Mahir Esad'tı, Beşar Esad'ın kardeşi. Ve Şam'ı 250 kişilik HTŞ birliği ele geçirdi. Hiç kimse direnmedi. Herkes silahlarını bıraktı. HTŞ keza Lazkiye'ye, rejimin başka bir önemli kalesine veya başka bir birlikte olabilir bu. HTŞ olmayabilir. Ama İslamcı başka bir birlik kolayca girdi ve ele geçirdi. Yani Rusya desteğini çekince, İran ve Hizbullah da zayıflayınca olay bitti. Durum bu. Ama belirttiğim gibi İran hiçbir şekilde Suriye'yi bırakmayacaktır. Şeyden düşünün bir. Lazkiye, Tartus ve çevresinde çok sayıda Alevi öldürüldü. Bu HTŞ veya işte yandaşları iktidara geçtiğinden beri ufak tefek zaten belli olaylar vardı. Bu seferki daha büyük oldu. Ama ondan önce başka bir şey daha oldu bu arada. Bölgedeki İslamcı bir birlik, artık HTŞ'nin birliğidir veya başka bir grubun birliğidir, onu bilmiyorum. Pusuya düşürüldü ve 15 kişi öldürüldü. Şimdi 15 kişilik bir askeri şeyi, ne derler işte, müfrezenin biraz daha büyüğünü pusuya düşürüp öldürmek ciddi bir askeri bilgi gerektirir. Bu öyle yani normal halkın yapacağı bir iş değildir. Bunda büyük ihtimalle Lübnan Hizbullah'ın da ciddi bir katkısı vardır. Keza daha önceki Suriye ordusundan bir generalin de bu arada adı sayılıyor aynı zamanda. Ne kadar doğrudur bilmiyorum ama her durumda bu askeri tecrübeye sahip olan insanların işidir. Arkasından da şeydir, ne derler, Alevilere yönelik büyük bir, daha doğrusu Nusayrilere yönelik büyük bir şey başladı. Temizleme hareketi başladı orada. Yani burada görünen nokta şu: İran değişik şekillerde Suriye'ye müdahale edecektir. Bu gayet açık. İran müdahale edecek. İsrail yine Suriye'nin bir sürü işine karışacaktır. Zaten İsrail HTŞ'nin iktidara geçmesine hemen sonra Suriye'de çok sayıda cephaneliği imha etti. Bu cephaneliklerin tamamını Suriye ordusuna ait olduğunu sanmıyorum. Bunların bir bölümü İran'a aitti. Zaten Suriye 10 yıldan fazla süren iç savaş döneminde büyük oranda İran ordusunun işgali altındaydı. İranlı generaller öldürüldü. Birkaç tane general öldürüldü.
Suriye İç Savaşı'nda. General herhalde orada yalnız dolaşmıyordu yani. Değil mi? General tümen komutanı demek. Yani ciddi bir askeri güce, birkaç tane tümenlik güce komuta ediyorlardı. Bu şeydir yani gayet açık. Dolayısıyla İran'ın bundan sonra da değişik şekillerde Suriye'de etkin olma çabalarını sürdüreceğini düşünebiliriz. Şimdi şunu da biliyoruz. Gerek HTŞ ile YPG, gerek HTŞ ile Dürziler arasındaki anlaşmalarda ABD'nin ciddi bir rolü oldu. ABD Suriye'nin içinin mümkün olduğu kadar sakin olmasını, olaysız olmasını istiyor. Neden istiyor? Çünkü olay olursa İran'ın karışma ihtimali, bir şekilde taraftar bulma ve kitle örgütleme ihtimali yükselir. İran'ın tekrar Suriye'de etkin bir güç olması ne İsrail'in ne de ABD'nin işine gelmez. Bu nedenle de ilk şart İran'ın içinin, İran'ın diyorum Suriye'nin içinin mümkün olduğu kadar sakin olmasıdır. Bunu sadece ABD istemiyor. Aynı zamanda Avrupa Birliği ülkeleri de istiyor. Önümüzdeki hafta şimdi şey olarak atanan işte devlet başkanı olarak atanan Kolani Brüksel'e gelecek ve Avrupa Birliği yetkilileriyle görüşecek. Bu zaten şeydir, HTŞ yönetimini yani zımni olarak tanımak demektir aynı zamanda. Niye Avrupa Birliği ülkelerini ve özellikle Almanya'yı ilgilendiriyor Suriye'deki durum? Çünkü bundan işte yaklaşık diyelim 8-9 sene önce çok sayıda Suriyeli değişik Avrupa ülkelerine sığındı. Yaya yoluyla Türkiye'ye geçip Balkanlardan yürüyerek özellikle Almanya'ya 850 bin kişi kadar geldi. Daha sonra aile birleşmesi vasıtasıyla da gelenler oldu. Yani yoğun miktarda, çok miktarda Suriyeli bu ülkelere geldi. Özellikle Almanya'ya. Şimdi Almanya şuna bakıyor. Bu kadar zaman zarfında Almanca öğrenmeyen, herhangi bir işte çalışmayan veya çok az çalışan, meslek eğitimi görmeyen insanları, bunların sayısının yaklaşık 300 bin olduğu tahmin ediliyor, Suriye'ye geri gönderecek. Bu planları zaten açıkladılar. Ama geçici koruma altındaki insanların savaş olan bir ülkeye gönderemezsiniz. Yani bu insanlar Sünni bile olsalar gönderemezsiniz onları geriye. Ya da göndermek sıkıntılı olur. Bunu Afganistan özellikle de biliyoruz. Almanya iltica başvurusunda bulunanların 1 numara Suriye, 2 numara Afganistan, 3 numara Türkiye idi.
Geçtiğimiz yılın sonlarına kadar. Mesela Afganistan'la ilgili olarak ilticası reddedilip sınır dışı edilmesi düşünülenler var ama Afganistan hükümetini Almanya tanımıyor. Yani Taliban hükümetini Almanya tanımıyor. Tanırsa ancak işte sınır dışı işlemlerini uygulayabilecek. Eğer Suriye'deki yeni yönetimi HTŞ'yi tanırsa, ki tanıyacak gibi görünüyor, o zaman buradan Almanya'dan Suriye'ye çok sayıda insan gönderildiğinde bu şey olmaz. Yani hukuki olarak diyelim, uluslararası hukuk açısından bir sorun olmaz. Orada savaş yok, ortalık sakin veya savaş işte ufak tefek bir takım olaylardan ibaret. Dolayısıyla da buraya çok sayıda insan gönderilebilir, sınır dışı edilebilir. Böyle bir durum var. Bu nedenle de Suriye'nin içinin sakin olması ABD'nin yanı sıra aynı zamanda Avrupa Birliği ülkelerini, özellikle de Almanya'yı yakından ilgilendiriyor. Bir başka konu şu. Şimdi Suriye yıkılmış durumda. Birçok kenti ve kent dışındaki bölgeler harap olmuş durumda savaş nedeniyle. Buralara özellikle inşaat alanında ve altyapı faaliyetleri alanında önemli yatırımlar yapılması gerekiyor. Tabii bu önemli yatırımlar için değişik ülkeler hani şeydir, ne derler, yönelmiş durumdalar Suriye'ye. Bir tanesi Türkiye, Türkiye'nin inşaat şirketleri. Başka ülkelerin de değişik yatırım planları var aynı zamanda Suriye'ye. Avrupa Birliği'ne kredi verme, yüksek miktarda kredi verme şeyleri var, vaatleri var Suriye'ye. Ek olarak zaten bir miktar kredi hemen verdiler. HTŞ yönetime gelir gelmez Almanya verdi. Daha fazlasını da verebilecekler. Ama bunun için ülkenin içinin sakin olması gerekiyor. Zaten dışarıdan ülkeye şu veya bu alanda yatırım yapılması için bunun birinci şartı ülkede çatışma olmamasıdır. Yani can güvenliğinin olmasıdır. Bu yoksa zaten kimse yatırım yapmaz, kimse kredi de vermez. Böyle bir durum var ortada. Bunun arkasından tabii şu geliyor. İki şeye dikkat çekeceğim. Bir, Suriye'de henüz merkezi bir yönetim bulunmuyor. Yani merkezi hükümet, HTŞ yönetimi bütün bölgelerde sözünü geçirebilen bir etkiye sahip değil. Gelecekte bunu sağlayabilir mi? Bilmiyoruz. Ama şu anda merkezi bir hükümet yok. Zaten çıkan değişik olaylardan da bunu anlıyoruz. Mesela merkezi hükümet Lazkiye'deki olayları kınıyor. Durdurulması, derhal durdurulması istiyor. Olaylara sebep olanların mahkemeye verileceğini söylüyor. Bunlar üzerinde denetimin olsa, denetim bulunsaydı bu tür açıklamalara zaten gerek kalmazdı.
İşin şeyi bu, birinci yanı bu. İşin önemli bir başka yanı şu. Bu aynı zamanda Esad rejiminin ne kadar çürümüş bir rejim olduğunu gösteriyor. Düşünün, 10 yıldan fazla süren bir iç savaş var. İktidarı gerek karşı tarafı destekleyen güçlerin desteklerini çekmeleri, Rusya'nın desteğini çekmesi, İran'ın zayıflaması, gerekse de silahlı mücadelenin işte ilerlemesi sonucu ele geçiren bir HTŞ var. Ve diğer bölgelerde başka İslamcı gruplar var. Bunların bürokratik kadroları yok ya da çok zayıf. Ama bu kadroya şu anda ihtiyaçları da bulunmuyor. Çünkü Esad yönetiminin bürokratik kadrosu önemli oranda HTŞ yanına geçti. Şimdi bir rejim düşünün. 10 yıldan fazla süren bir iç savaş sonucunda düne kadar savaştığınız insanlar veya örgütler iktidara gelince bürokrasi büyük oranda onun yanına geçiyor. Bu bir rejimin ne kadar çürük olduğunu gösterir. Başka bir şeyini göstermez. HTŞ zaman içinde kendi kadrosunu ayrıca yetiştirecek midir? Böyle bir niyeti var mıdır? Ya da varsa da yapabilecek midir? Onu bilmiyoruz. Ama görünen şudur ki yani bir sürü bakan bile aynı kaldı. Onlar bile değişmedi. Bir sürü bürokratik kademe aynen kaldı. Askerlere af çıkardılar. Silah bırakan askerlere. Ve bunlar herhalde sadece Sünniler değildi. Aynı zamanda işlerinde şeyler de vardı. Nusayriler de vardı. Bunlara af çıkardılar. Ayrıca bir de kararname de yayınladılar. Askerlerin can güvenliği şeydir yani sağlanmıştır diye. Askerlere yönelik herhangi bir şey olmadı. Silahlarını bırakan, savaşmayan askerlere yönelik bir şey olmadı. Yani bütün bunlar şunu gösteriyor. Demek ki Esad rejimi yıllarca önce Rusya, ondan sonra İran ve Hizbullah'ın sayesinde ayakta kalmış. Bunlar şeyleri çekiverince Rusya çekti. Diğerleri zayıflamıştı iyice. Hani fazla destek yapabilecek durumları da kalmamıştı. Rejim çöküverdi. Öyle bir de çöktü ki yani bu rejimin bürokrat kadrosu büyük oranda öbür tarafa geçti. Yani vaziyet bu. Ama belirttiğim gibi İran Suriye'yi Hizbullah'la beraber bırakmayacaktır. Hani neler yapacaktır bu konuda bilemiyoruz. Ama bırakmayacaktır. Yani Suriye Savaşı'na yani ya da Suriye'nin diyelim ki şeylerine, ne derler, gelişmelerine İsrail, Türkiye, Amerika Birleşik Devletleri, İran müdahale olacaktır. Rusya'nın rolü azalacaktır. Rusya kendini bir hayli geriye çekti. Ukrayna'da yapılan anlaşma sonucu. Yani bu da şunu gösteriyor. 10 yıl kadar önce benim yayınlanan bir kitap vardı. Küresel İç Savaş ve Türkiye diye. Burada diyordum ki iç savaşlar eskiden belirli sınırlar içinde dururdu. Şimdi artık her savaş, iç savaş küreseldir. Buna değişik güçler katılır. Ve örnek olarak da burada Suriye'yi vermiştim. Şimdi mesela Suriye'nin yanı sıra, hadi Suriye'de şu anda iç savaş yok ama olabilir. Kongo'yu vermek mümkün. Kongo'da belirgin bir iç savaş var. Değişik özelliklere sahip bir iç savaş var. Ve buna sadece Kongo'nun içindekiler değil, dışarıdan bir sürü ülkede dolaylı veya dolaysız olarak katılmış durumda. Bu normaldir. Bunu dış müdahale olarak görmemek gerekir. Artık bütün iç savaşlar şeydir, küreseldir. Bunu akılda tutmak gerekiyor. Evet, bugünlük bu kadar.